Büyük Plan kanalından selamlar. Rusya'nın başkenti Moskova'da düzenlenen Dünya Nükleer Haftası Uluslararası Forumu kapsamında, Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin 4. güç ünitesine ait reaktör basınç kabı, Türkiye'ye teslim edilmek üzere yola çıktı. Üzerinde gelecek yakında yazan reaktör kabları yaklaşık 3 hafta sonra Mersin'e ulaşacak. Rusya nükleer endüstrisinin 80. yılını kutladığı etkinlikte sevk töreni canlı yayınlanırken, programda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Zafer Demircan ile Rosatom Genel Müdürü Alexey Likhachev de hazır bulundu. Yapılan sevk ile birlikte nükleer adaların şekillendirilmesi süreci tamamlanacak. Akkuyu NGS 1. Güç Ünitesi'nden enerji üretiminin 2026 yılı içinde başlaması planlanıyor. Bakan Yardımcısı Demircan, törende yaptığı açıklamada 2050 yılına kadar küçük modüler reaktörler gibi yenilikçi teknolojileri de içeren en az 20 gigawattlık nükleer kapasiteyi devreye almayı hedeflediklerini söyledi. Akkuyu NGS'nin Türkiye'nin barışçıl nükleer gelişiminde bir dönüm noktası olduğunu belirten Demircan, 4. Güç ünitesinin reaktör kabının sahaya teslim edilmesi, iki ülkenin projeyi uygulama konusundaki ortak kararlılığının güçlü bir göstergesidir. Birinci güç ünitesinden ilk enerjiyi 2026 yılı içerisinde üretmeyi hedefliyoruz. 2028 yılı sonuna kadar tüm üniteler tam kapasiteyle faaliyete geçecek. Akkuyu NGS ile elektrik üretimimizin %10'unu karşılayacak ve yılda 35 milyon ton karbon emisyonunu azaltacağız diye konuştu. Forum kapsamında bir grup gazeteciye konuşan Akkuyu Nükleer AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Anton Dedusenko da santraldeki son duruma ilişkin bilgi verdi. Dedusenko, sahada 4 güç ünitesinin tamamının tesislerinde çalışmaların devam ettiğini dile getirerek, Akkuyu NGS'nin tüm güç ünitelerinin binalarına teknik su sağlamak için kullanılacak deniz ve kıyı hidroteknik tesisleri kompleksinin inşaatı tamamlanmak üzere. NGS'de üretilen elektriği şebekeye iletecek olan gaz yalıtımlı anahtarlama tertibatını 2025 sonuna kadar tamamlamayı planlıyoruz. NGS'nin kilit bileşenlerinden biri ve reaktörün amacı bakımından insan kalbiyle karşılaştırılabilirse, gaz yalıtımlı anahtarlama tertibatı üretilen elektriği çeşitli tüketicilere, başta Türkiye enerji şebekesine dağıtmaktan sorumlu olan sinir sistemine benzetilebilir dedi.